Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte kısa bir kutu açımı yapacağız. üçten başlayıp ona kadar ya dokuz bindeki mega kutu. Hadi başlıyoruz. İlkinden bir şey çıkmadı. O yıldız gücü. Aman aksesuar. İyidir. Aksesuarları severiz. İşe yararsalar severiz. altmış bir de demezsin be. Arkadaşlar, aksesuardan başka bir şey çıkmayacak mı? Megaları sona bıraktım. Hadi bakıyoruz, altı. altı. Karakter çıkma yüzdesi çok fazla. Karakter çıkması çok yüksekti ama çıkmadı. Şimdi bu mega kutu beş bir şey çıkmadı arkadaşlar. İki tane aksesuar çıktı. O kadar, başka da bir şey çıkmadı. İyidir. Aksesuarları da çok sevmem. Ama yine de severim. Yükseltilecek karakter varsa hemen yükseltelim bari. Onların şeylerini de açalım. Hı, şunu yükselt. Crow kaldı. Tamamdır. yirmi yedi karakter. Bile Squeak çıktı biliyorsunuz. Kostüm aldım. Videosunu videoda gösterdim mi hiç hatırlamıyorum. Ama işte bir ile Squeak çıktı. Şimdi gördünüz. dokuz bin kupa. Hayırlı uğurlu olsun. Görüşürüz.